Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birbirimiz için manifesto yapacağız ve bu video çok heyecanlı bir video. Ama başlamadan önce bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsak ne yapıyoruz? Kanala abone olup bana destek olmayı unutmuyoruz. Evet, bugün çok mutluyum arkadaşlar. Bugün çok mutlu olduğum için aslında bu videoyu yapmayacaktım. Çünkü bazı arkadaşlarımız bu konuda çok böyle e, nasıl diyeyim, takıntılı olabiliyorlar ve ben kimseyi üzmek istemiyorum bu videoları yaparken. Herkes aksine mutlu olsun istiyorum ama bugün çok mutlu olduğum için bu mutluluk enerjisini e, yaymak adına, okay, e, şey yapacağım. E, bu videoyu yapmaya karar verdim. Okay, şimdi bu videoyu nereden e, şey yaptım, şey yaparsak, yani konuşursak, öncelikle Neville'dan bir hikaye anlatacağım size. Şimdi Neville'ın bir arkadaşı kendisine iş bulmak için gel, iş bulmak istediğini söylüyor ve bu konuda birazcık üzgün. Ve e, Neville'dan yardım istiyor açıkçası. Ve Neville akşam e, arkadaşının bu işi bulduğunu ve bunu gelip kendisine söylediğini hayal ediyor. Okay? Yani kendi gerçekliğinde bunu görmek istiyor. Şimdi ve altı hafta sonra arkadaşı gerçekten o işi aldığını ve istediği işi aldığını ve kabul olduğunu söylüyor. Böylece manifestlemiş oluyor. Şimdi buradaki asıl güzel bir şey ne biliyor musunuz? Bu yasalarla yaptığımız için bunu, birinin adına güzel bir şey istediğimizde bu bizim hayatımıza daha çok mutluluk getiriyor aslında. Bu aslında Neville'ın kitabında da böyle yazar. Yani ne ekersen onu biçersin derler ya, sen birinin hayatına mutluluk ekiyorsun kendi gerçekliğinde ve bunu görmek istiyorsun. Ve bu sayede sen de kendi hayatına daha fazla mutluluk çekmiş oluyorsun. Daha fazla isteklerini çekmiş oluyorsun. Okay? Şimdi bu hikayeden yola çıkaraktan birbirimiz adına manifestolar yapacağız ama tabii ki de bunun belli kuralları olmalı, değil mi? Şimdi öncelikle herkes, yani bu videoyu izleyen ve katılmak isteyen herkes komentlere, yani yorumlara isteğini yazıyor. Çok detaylı yazmak zorunda değilsiniz. Çok fazla bilgi vermek zorunda değilsiniz. İşte özel kişimi kendime çekmek istiyorum. Para tezahür ettirmek istiyorum. Para istiyorum. İş istiyorum. İşte sevdiğim kişi bana gelsin istiyorum. Öyle istiyorum, böyle istiyorum falan filan. Çok detay ve isim vermenize gerek yok. Vermeyin hatta bence. Ee, tamamen genel bir fikir üzerinden. Çünkü zaten sizin isteğinizin ne olduğunu siz kendiniz biliyorsunuz. Sizin bilinçaltınız zaten bunu biliyor durumda. Ve e, e, şöyle bir şey yapacaksınız. İkinci kural. Birinci kural bu. İkinci kural, e, comment yazanlar içinden, yani yorum yazanlar içinden bir kişiyi seçiyorsunuz. Okay? Bunun ismini ya da nickname neyse artık bunu ezberleyin. Gözünüzün önüne alın. İşte profil fotoğrafını şey yapın. Kendinize kaydedin. Bu ikinci kural ve buna bir like atıyorsunuz. Like attığınızda çünkü sakın altına comment olarak işte seni seçtim vesaire gibi yazmıyorsunuz. Sadece like atıyorsunuz. Ve Üçüncü kural, herkes bu videoyu izlediği akşam bu seçtiği arkadaşın bu hayaline kavuştuğunu ve daha sonra bu videonun altına gelip yorum yazdığını, evet ben manifestledim diye, hani ben yaptım, ben işte istediğimi elde ettim diye yorum yazdığını düşünüyor. Okay? Şimdi bunu yapmamızdaki aslında en güzel şey ne? Bizim bu insanları bunu hayal ettikten sonra herhangi bir direnç gösterme şansımız yok. Neden? Çünkü biz bu insanların dileğine ulaşıp ulaşmaması konusunda çok en, meraklı ve endişeli değiliz. Okay? Sadece onun benim gerçekliğimde bu mutluluğa kavuştuğunu hayal ediyorum. Bu, bu direnç olmadığı için de daha hızlı manifest olacak. Okay, rule number four, yani dördüncü kural. Um, dördüncü kural ise e, manifestonuz gerçekleş, gerçekleşince buraya gelip yazıyorsunuz. Okay? Yalnız bunu karmaşaya dönüştürmeyelim arkadaşlar. İşte seni seçtim, onu seçtim, öyle yaptım, böyle yaptım, beni kimse seçmedi. İşte lütfen beni de seçin falan gibi yorumlar istemiyorum. Okay? Çünkü bu enerjiyi bozmamamız lazım. Bunun içine ihtiyaç enerjisi, bekleme enerjisi, işte e, des, çaresizlik enerjisi sokmak istemiyorum. Anlaştık mı? O yüzden sadece dileğimizi yazıyoruz ve dileğimiz geldiğinde aynı komenti editleyerek de yazabilirsiniz. Yeni bir comment olarak da yazabilirsiniz. Ben manifestomu gerçekleştirdim, istediğimi elde ettim şeklinde. Şimdi bu sayede tabii en sonunda sizi için bu dileği dileyen kişi yazacağı için e, çok güzel e, kendinize manifesto arkadaşları bulabilirsiniz. Aynı inançta, aynı güçte olabileceğiniz ve birlikte bu işi yapabileceğiniz bir sürü arkadaş bulabilirsiniz bu sayede ve inanın bana yanınızda bir destek olup birbirinize sürekli öğütler verip sürekli yüksek tuttuğunuz zaman bir şeyler daha da hızlanmaya başlar. Ben de size son final sürprizimi söyleyeyim. Comment yazan herkesin için ben manifestomu yapacağım. Anlaştık? Bugünlük benden bu kadar. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.